Ramazan rahmet, Ramazan bereket, Ramazan fırsat, Ramazan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli abilerim, değerli müminler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elhamdülillah Allah Azze ve Celle bir kez daha bizi burada topladı. Bugün inşallah son sohbetimizi yapacağız. Allah Azze ve Celle bu son sohbeti bana nasip eyledi. Rabbim inşallah bunu hayırla yapabilmeyi nasip eylesin. İnşallah son teravihimizi kılacağız. Allah Subhanahu ve Teala bizlere fırsat ayı Ramazan-ı Şerif'i nasip eyledi. Elhamdülillah bizler teravih namazlarını burada kılmaya dikkat ettik, cem olmaya dikkat ettik, oruçlarımızı tuttuk, ibadetlerimizi yaptık. Böylesi bir fırsat bir daha gelir mi bilmiyoruz. Allah Azze ve Celle'ye dualar ediyoruz. Bizleri bağışlasın diye son son niyazlarımızı Allah Azze ve Celle'ye sunuyoruz. Bayramın inşallah sevinci içimizde. Elhamdülillah kalbimizde bayramın sevinci var ama Ramazan-ı Şerif'in gerçekten hüznü de kalbimizde değerli müminler. Dediğimiz gibi Allah'ın yazmış olduğu kaderde ne var bilmiyoruz. Ölüm bizi gelip bulabilir. Bu sebepten dolayı bir dahaki Ramazan'ı çıkar mıyız? Bunu bilemiyoruz. Ve bu Ramazan-ı Şerif'te günahlarımız affolundu mu onu da bilmiyoruz. Rabbimiz Tebareke ve Teala bizim günahlarımızı bağışladı mı? Onu da bilmiyoruz. Kesin bir bilgimiz yok. Ama kıymetli müminler, Rabbimiz bizi müjdeliyor ki Allah Azze ve Celle ketebe ala nefsihir rahme. Kendi nefsine rahmeti yazmıştır. Bizim günahlarımız ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın rahmeti daha büyüktür. Ve ümit ediyoruz ki Allah Azze ve Celle inşallah bizleri bağışlayanlardan eylemiştir. Biz böyle ümit ediyoruz. Allah Azze ve Celle inşallah kulların zannı üzeredir. Korku ve ümit arasındadır müminin hali, değil mi değerli müminler? Bizler Allah Azze ve Celle'den korkuyoruz. Acaba günahlarımız bağışlandı mı diye. Ama bir yandan da Allah Azze ve Celle'den ümit ediyoruz ki günahlarımızı inşallah bağışlayacaktır. Ramazan-ı Şerif bitiyor ama her şey yeni başlıyor kıymetli müminler. Ramazan-ı Şerif mayalayan ay demiştik. Daha önceki sohbetlerimizde böyle geçmişti.
Bazı ibadetler bizlere alıştırdı Ramazan-ı Şerif. Oruç tutmak, teravih namazlarıyla nafile namaz kılmak, zikir çekmek, kıraat etmek, Kur'an kıraat yapmak. Böylesi ibadetler alıştırdı bizlere Ramazan-ı Şerif. Şimdi bizlerin de yapması gereken önümüzdeki aylarda da inşallah bu ibadetlerimize devam etmek. Pazartesi ve perşembe oruçlarıyla inşallah nafile ibadetlerimize, nafile oruçlarımıza devam edebiliriz. Eyyam-ı biz dediğimiz ayın tam ortasında bulunan oruçlara devam edebiliriz. Bunların her biri sünnet olan oruçlardır. En azından ayın 3 gününü oruçlu geçirebilirsek Ramazan-ı Şerif'te yapmış olduğumuz ibadeti de diğer aylara inşallah ulaştırmış oluruz. Yani bu alışkanlığı diğer aylara da taşımış oluruz. Yine aynı şekilde namazlarımızı kıldık, teravih namazlarını. Bu bizi nafile namazlara alıştırdı. Bu sebepten dolayı diğer aylarda da bu nafile namazlara dikkat edebiliriz değerli müminler. Ramazan-ı Şerif bizi ameli olarak bazı şeylere alıştırdığı gibi ahlaki olarak da bizlere bazı şeyler katmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tartışmaya girecek olan kişiye şu nasihatı ediyor. İnni saimun, inni saimun. Ben oruçluyum deyin ve oradan uzaklaşın. Yine aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Es-siyamu nisfus sabr. Oruç sabrın yarısıdır. Ve bunun gibi birçok ahlak bize öğretti Ramazan ayı. İnşallah Ramazan ayı ihya ayıdır dedik ve bu ahlaklarımızı ihya etmiştir. Bunları sadece Ramazan-ı Şerif'e has kılmak değil, bunları geri kalan diğer aylara da yaymak bizim görevimiz inşallah müminler. Allah Azze ve Celle müsbet olarak edindiğimiz halleri diğer tüm hayatımıza yansıtabilmeyi nasip eylesin ve razı olmadığı ne kadar da haslet varsa Allah onları bizden söksün alsın inşallah kıymetli müminler. Ben acizane olarak sizlere ahlak konusundan ve ahlaki kavramlardan bahsedeceğimi söylemiştim. Ramazan-ı Şerif boyunca bunu yapmaya çalışacağımı söylemiştim. Ahlak konusuna değindik, ahlaki kavramlardan bahsettik, birkaç ahlaki kavrama değindik. Çok derinlemesine konuyu işleyemesek de biraz bahsetmeye çalıştık inşallah. Allah faydalı eylesin. Bugün ahlaki kavramları işlemeye devam etmeyeceğiz kıymetli müminler. İnşallah bugün farklı bir şey yapacağız ve ahlaksızlıktan bahsedeceğiz. Her şey zıttıyla bilinir. Ahlakı biliyoruz. Ahlaksızlıktan bahsedeceğiz ve ahlaksızlığa sebep olan şeylerden acizane olarak bahsetmeye çalışacağız. Bizler nasıl bu ahlaksızlıktan soyutlanabiliriz? Bunları inşallah işlemeye çalışacağız. Allah yardımcımız olsun.
Ahlak kavramı Arapça bir kelimeydi kıymetli müminler. Hulk kelimesinden gelir. Kişide bulunan iyi ve kötü olan her türlü hal ve hareket, huyu simgeler demiştik. Ancak bilmemiz gereken şu ki insanlar ahlak kavramını çok iyi bilmiş olsa da ahlaklı anlamına gelmez. Ahlaki kavramları ezberlemiş olsa da hayatını geçirmediği sürece ahlaklı denemez o kişiye kıymetli müminler. Sahabe radıyallahu anhuma baktığımız zaman ona ahlak nedir, onlara ahlak nedir, bize biraz açıklar mısınız diye soracak olsalar belki açıklayamazlardı. Ahlaki kavramları say diye soracak olsalar belki ahlaki kavramları teorik olarak sayamayabilirlerdi. Ama şunu biliyoruz ki onların her biri gökteki yıldız misaliydi. Ahlakın birer timsaliydiler. Allah Azze ve Celle وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ buyurarak sahabenin önder olduğunu, önde gidenler olduğunu bizlere bildirmiştir. Onları övmüştür Allah Azze ve Celle. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nasi karni buyurarak en hayırlı insanlar benim şu yaşamış olduğum zamandaki insanlardır buyurmuştur. Yani sahabeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de övmüştür. Onlar ahlak kavramını belki açıklayamazlardı. Belki ahlaki kavramları sayamazlardı ama ahlakı yaşadıkları için ahlakın timsaliydiler kıymetli müminler. Peki bu nasıl gerçekleşiyor diye soracak olursak kendimize, değerli müminler, asr-ı saadet dediğimiz zaman diliminde yaşamış olan insanlar tarihin görmüş olduğu en hayırlı, en güzel çağına şahitlik ettiler. Asr-ı saadete altın çağı diyoruz biliyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabemizin yaşamış olduğu çağ. Bu çağda yaşamış olan Müslümanlar ve hatta gayrimüslimler bile orada yaşayan insanlardan, o çağda yaşayan insanlardan memnundu, mutluydular. Çünkü bu çağda İslam hakimdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın dinini yeryüzüne hakim kıldı. Allah'ın dini yeryüzüne hakim kılındıktan sonra sayabileceğimiz bütün güzel özellikler yeryüzünde hakim kılındı. İslam ile yeryüzüne selamet yayıldı kıymetli müminler. Dini, ameli, ahlaki, siyasi, sosyal, ekonomik birçok açıdan tarih böylesi bir güzelliği daha görmedi. Tüm bunların sebebini neye bağladı kıymetli müminler? Müslümanların İslam ile, gerçek manada İslam ile hükmetmeleriyle oldu dedik. Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşamalarıyla oldu. Ahlaktan bahsediyoruz. Ahlak seviyesi gerçekten üstlerdeydi kıymetli müminler. İslam devletinin refah seviyesi üstlerdeydi. Çünkü İslam devleti her şeyiyle bir medeniyetti.
Ondan sonra gelen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelen insanlar da aynı şekilde onunla hükmetmeye devam ettiler ve selamet yeryüzünde devam etti. Ahlak yeryüzünde güzel bir şekilde yayılmaya devam etti. Çünkü İslam devleti ahlaksızlığın önüne geçer. Ahlaksızlığa set çeker. Ahlaksızları evlerine, gerekli yerlere hapseder İslam devleti kıymetli müminler. İslam bunu yapar. Bu yüzden fasığın açık bir şekilde günah işlemesi yasaklanmıştır İslam'da. Çünkü diğer insanların da ahlakını etkileyecektir fasığın fıskı. Ve bizim nesillerimiz var kıymetli müminler. Onlar tertemiz. Akıllarında, fikirlerinde kötülük yok. Bizler nasıl yetiştirirsek onlar o şekilde bir karaktere sahip olacaklar. Fıska şahit olmadıkları için İslam'la yönetilen yerlerde, İslam'ın hakim olduğu yerlerde o küçücük çocuklar bile güzel ahlakla yetişiyor kıymetli müminler. Günümüz toplumuna baktığımızda ise tamamıyla her şeyin çöküşte olduğunu görmekteyiz. Bunu her açıdan değerlendirebiliriz. Dini, ameli, siyasi, sosyal, ekonomik her açıdan değerlendirebiliriz. Refah seviyesi oldukça düştü. Günümüzün konusu da ahlak olduğu için ahlak seviyesi de oldukça düşmüş durumda kıymetli müminler. Ahlaksızlık şu an tutulamaz vaziyette. Önüne engel olunamaz vaziyette. Bunun temel kaynağını soracak olursak İslamsızlık değerli müminler. İslam'ın olmadığı yerde ahlak problemi de gün yüzüne çıkıyor. Bir babanın çocuğuna güvenmediği bir zamanı düşünün. Hatta şunu söyleyeceğim değerli müminler. Bir babanın kızı için oğlundan şüphe ettiği bir zaman diliminde yaşıyoruz. Gerçekten vallahi bu doğrudur. Böyle bir zaman diliminde yaşıyoruz. Allah bizleri korusun kıymetli müminler. İşte bunların kaynağına baktığımız zaman diğer bir önceki örneği de gözümüzün önüne getirirsek İslam'ın olmadığı yerde çöküş kesinlikle olacaktır kıymetli müminler. Bu ahlaki çöküşü tetikleyen bazı sebepler var. Bunlar birçok olabilir ama en çok da medya olarak gözümüzün önüne geliyor kıymetli müminler. İslamsızlığın yaşanmasının en büyük sebeplerinden biri medya diyebiliriz değerli müminler. İnsanlar medya aracılığıyla ahlaksızlığın propagandasını çok rahat bir şekilde yapıyor. Televizyon birçoğumuzun evinde var. İnşallah olmaz. Allah Azze ve Celle o fitneyi bizden def etsin. İnternet aynı şekilde. Telefonlar cebimizde. Televizyon dediğimiz o sihirli kutuda öylesine büyük sihirler var ki kıymetli müminler. Televizyonlarda yayınlanmış olan dizilerdeki karakterler dışarıdaki insanların karakterini oluşturur hale gelmiş.
Televizyonlarda yayınlanan futbol maçlarındaki futbolcuların saçları, replikleri dışarıdaki büyüğünden küçüğüne kadar, çocuğundan yaşlısına kadar imaj olarak, idol olarak edindikleri bir karakter haline gelmiş kıymetli müminler. Ve hatta çok masum olarak gördüğümüz çizgi filmlere baktığımız zaman küçük çocukların karakterleri haline gelmiş o çizgi film karakterleri. Ben bazı çocuklarda görebiliyorum, çizgi film karakterinin hareketlerini yapıyor. Tıpkı çizgi film karakteri gibi hareket ediyor. Bizler cahiliyeden geldik. Allah bizleri affetsin. Bizler çocukluğumuzda çizgi filmi gerçekten izlerdik. Kendi hayatımdan biliyorum ki kulağımla duymuş olduğum bazı replikleri, bazı ses tonlarını ve hatta onların isimlerini bile hala unutmamışım. Halen daha hayatımda devam ediyor. Çok masum dediğimiz çizgi filmin insanların, çocukların akıllarında çok büyük tahribata sebebiyet veriyor kıymetli müminler. Çizgi filmlere baktığımız zaman bir kaos, bir kargaşa söz konusu. Karakterlerin saygısız, serkeş, kafasına buyruk hareketleri söz konusu. Hal böyle olunca çocuk ona özenmiş oluyor. Kendi isteyerek değil, bilinç altına bunu yerleştiriyor çocuk. Ve bu sebepten dolayı çocuk tutulamaz bir hale geliyor. Peki bizler ne yapabiliriz değerli müminler? Yani bu problemlerin önüne nasıl geçebiliriz? En başta yapılması gereken İslam'ın hakim olması. Buna gücümüz yetmiyor olabilir. Medyayı elimizle İslam'a çeviremiyor olabiliriz. Medyayı ortadan kaldıramıyor da olabiliriz. Peki bizler ne yapacağız? Bizler kendimizi soyutlayacağız kıymetli müminler. Bizler onlardan kendimizi soyutlayacağız. Onların o aletlerine, o planlarına bizler düşmeyeceğiz inşallah. Bu nasıl olacak? Evlerimize çekileceğiz. Evlerimizi Darül Erkamlar yapacağız. Evlerimizi İslam ile hükmeder haline getireceğiz. Kendi evlerimizi İslam devleti yapacağız inşallah. Ve bu sayede kendi evlerimizde medyaya izin vermeyeceğiz. Kendi evlerimizde, kendi gücümüz buna yetebiliyor çünkü. En azından bunu yapabilirsek kendimizi ve ehlimizi korumuş olacağız. Bu ahlaksızlıktan kendimizi koruyabilme adına inşallah harekete geçenlerden oluruz. Allah bizim yardımcımız olsun. Kendimiz İslam'ı yaşayacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yaşayacağız ve çocuklarımıza çok güzel bir örnek olacağız. Çocuklarımız bizim söylediklerimizi dinlemeyecektir kıymetli müminler. Çocuklar söyleneni pek dinlemezler. Daha çok onlar kalden önce hale bakarlar. Yani sizin hallerinize bakacaklar, bizim hallerimize bakacaklar. Sen neyi hal edinmişsen çocuk senden onu alacaktır. Bizler sünneti hal edinirsek, Resulullah'ın sünnetini hal edinirsek çocuk bizim halimizi hal edineceği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini hal edinmiş olacak kıymetli müminler.
İslam'ı yaşadığımıza göre ve medyaya da kendi ellerimizle kıymetli müminler çocuklarımızı düşürmeyeceğiz. Onları olabildiğince koruyacağız. Televizyondan, o dizilerden, o çizgi filmlerden özellikle korumaya çalışacağız. Onları olabildiğince korumaya çalışacağız kıymetli müminler. Allah Azze ve Celle inşallah İslam'ı yaşayan ve İslam düşmanı olanların planlarını düşmeyen insanlardan, Müslümanlardan eylesin bizleri. Kıymetli müminler, önümüzde bayram var. Ramazan bayramı. Sohbetimizin sonuna geldiği için söylemek istiyorum. Tüm İslam aleminin inşallah bayramını kutlarım. Allah Azze ve Celle İslam aleminin bayramını mübarek kılsın. Dinlediğiniz için Allah razı olsun. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Rabbil alemin.